Hoş geldin. Hoş geldin. Bugün seninle ruh eşi çekme, romantizm, aşk enerjisi çalışması yapacağız ve 5, 2, 8 Hz frekansı ile çalışacağız. Bu demek oluyor ki hayatına aşkı adeta bir mıknatıs gibi çekeceğiz. Diğer enerji çalışmaları videolarımızı çok beğenmiştiniz. Bu yüzden yenisini yapmak istedim. Ama hem ASMR hem de kodlama biraz zor oluyor, bu nedenle ses kaydı ve görüntü olarak ayrı ayrı yapıyorum. Ama hiç merak etmeyin, kodlanan enerjilerle çalıştığınız için ve temelde benim çalıştığım frekanslar olduğu için aşkı kendinize çekeceksiniz. Yeter ki inanın, güvenin ve hazırsanız hemen başlayalım. Gözlerinizi kapatın ve birkaç derin nefes alalım beraber. Burnunuzdan alın, karnınızı genişletin ve ağzınızdan yavaşça verin. Her nefeste tüm negatif enerjilerinizi serbest bıraktığınızı ve sevgiye yer açtığınızı hissedin. Ve içimizden hemen şu olumlamayı tekrarlıyoruz. Kalbim sevgiye açık. Doğru kişiyi hayatıma çekiyorum. Kalbim sevgiye açık. Doğru kişiyi hayatıma çekiyorum. Şimdi sizlerle kalp çakrası çalışacağız. Kalp çakrası ana ada. Bu çakrayı sizinle beraber aktive edeceğiz. Dikkatinizi göğsünüzün ortasına, kalp çakranıza getirin. Burada hafifçe parlayan yeşil ve pembe bir ışık hayal edin. Her nefes alışınızda bu ışığın büyüdüğünü ve kalbinizi sevgi enerjisiyle doldurduğunu hissedin. Bu ışığın tüm bedeninizi sardığını ve çevrenize yayıldığını hayal edin. Sevgi doluyum, sevgi veriyorum ve sevgi alıyorum. Sevgi doluyum, sevgi veriyorum ve sevgi alıyorum. Sevgi doluyum, Sevgi veriyorum ve sevgi alıyorum. Sen bunları söylerken ben aşk spreyimizi şöyle sıkıyorum. Bu sprey aşk frekansını aktive edecek. Hazırsan yeniden aktive edelim. Çok güzel. Aşk frekansını aktive ediyoruz. Hayalinizde ruh eşinizle tanıştığınızı ve birlikte olduğunuzu canlandırın. Aklınızda geçmişten kalan bir partner olabilir. İstediğiniz standartlarda yeni birisi olabilir. Ya da hiçbir şey olmadan hayatın benim için seçtiğini istiyorum diyebilirsiniz. Onun enerjisini hissedin. Nazik, sevgi dolu ve sizi anlayan biri, empati yapabilen biri. Bu kişinin yanında nasıl hissettiğinize odaklanarak hayal edin. Mutluluk, huzur ve sevgi dolu bir bağ hissetmeye çalışın. Ruh eşimle sevgi dolu bir bağ kuruyorum. Ruh eşimle sevgi dolu bir bağ kuruyorum. Doğru kişi beni buluyor ve benimle sevgi içinde birleşiyor. Doğru kişi beni buluyor ve benimle sevgi içinde birleşiyor. Evrenin sonsuz enerjiyle bağlantı kurduğunuzu hayal edin. Evrenin sonsuz enerjisiyle bağlantı kurduğunuzu hayal edin ve derin bir nefes. Ruh eşinizi sevgi dolu niyetli çağırdığınızı imgeleyin. Bu çağrının evrende yankılandığını ve doğru kişiye size çektiğini hayal edin. Ruh eşimi sevgiyle kabul ediyorum. Hayatımda onunla birlikteyim. Ruh eşimi sevgiyle kabul ediyorum. Hayatımda onunla birlikteyim. Bu noktada subliminaller vermeye çalışacağım. Bu nedenle tam kaydın bu anında bir baş dönmesi, kalp çarpıntısı, mide bulantısı yaşayabilirsiniz. Lütfen endişelenmeyin. Eğer öyle olursa bir bardak su için, aktivasyonu kolaylaştırsın. Derin bir nefes alın ve niyetinizi sevgi dolu bir şekilde evrene bırakın. İçinizde Ruh eşinizle birlikte olmanın getirdiği mutluluğu ve huzuru hissedin. Evren bana en doğru ve en sevgi dolu ilişkiyi getiriyor. Teşekkür ederim. Evren bana en doğru ve en sevgi dolu ilişkiyi getiriyor. Teşekkür ederim. Evren bana en doğru ve en sevgi dolu ilişkiyi getiriyor. Teşekkür ederim. Evren bana en doğru ve en sevgi dolu ilişkiyi getiriyor. Teşekkür ederim. Evren bana en doğru ve en sevgi dolu ilişkiyi getiriyor. Teşekkür ederim. Evren bana en doğru ve en sevgi dolu ilişkiyi getiriyor. Teşekkür ederim. Evren bana en doğru ve en sevgi dolu ilişkiyi getiriyor. Teşekkür ederim. Evren bana en doğru ve en sevgi dolu ilişkiyi getiriyor. Teşekkür ederim. Dalga aldı götürdü izlerimizi. Ruh eşimi sevgiyle kabul ediyorum. Ruh eşimi sevgiyle kabul ediyorum. Hayatımda onunla birlikteyim. Kalp çakranızda bir sıcaklık olduğunu hissedin. Ve hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz. Ama lütfen o sıcaklığı gerçekten hissedin. Rüzgar alıp götürdü. Rüzgar alıp götürdü. Rüzgar alıp götürdü. Ve sahibine ulaştırdı. Şifa olsun. Şifa olsun. Şifa olsun. Şifa olsun.